Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Ekrem İmamoğlu yeni kent lokantalarının açılacağını belirtti. DEM Partili Pervin Buldan, Öcalan'ın fiziki özgürlüğüne kavuşabilmesi için özgür çalışma koşullarının oluşması başta olmak üzere yasal hazırlıkların hızla hayata geçmesi gerekiyor dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye'yi ziyaret etmek istiyor dedi. İsrail, Gazze'de tam kapasite hizmet veren tek hastane olan Baptist Hastanesi'ni vurdu. Rusya'nın Ukrayna'nın Sumi kentine düzenlediği balistik füze saldırısında 21 kişi hayatını kaybetti. Küresel telekomünikasyon firmaları, Rusya'nın denizaltı kablolarına yönelik sabotaj eylemleri tüm dünyada interneti kesintiye uğratabilir dedi. Rusya ve Ukrayna bir kez daha görüşme gerçekleştirecek. Bu kez Ankara'da yapılacak. AFAD, Amasya'da 4.6 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini açıkladı. Konya'da bir taksici silahlı gasp girişimini biber gazıyla önledi. Süleyman Soylu İstanbul'da düzenlenen Filistin'e destek yürüyüşüne katıldı. Kadın hastalarıyla ilgili iğrenç mesajlaşmaları ortaya çıkan iki doktor gözaltına alındı. 160 olaya karışan, 52 sabıka kaydı bulunan ve 127 yıl hapis cezasıyla aranan 17 yaşındaki suç makinesi İstanbul'da yakalandı. Alanya'da domates yüklü tırın kasaları yola saçılınca bazı vatandaşlar domates toplama yarışına girdi. Adana'da evine uyuşturucu serası kuran şahıs gözaltına alındı. Adana'da bir vatandaş etrafında çit olmayan tarlasına kapı yaptırdı. İstanbul'da İstinaf Mahkemesi bedelli askerlikle ilgili emsal bir karara imza attı. Bedelli askerlik için işten ayrılan bir vatandaş kıdem tazminatını vermeyen işverenine açtığı davayı kaybetti. İstinaf Mahkemesi ise bedelli askerlik için dahi olsa işten ayrılan işçinin kıdem tazminatının ödenmesi gerektiğini belirterek yerel mahkemenin kararını bozdu.